Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz kesir çeşitleri ve sayı doğrusu. Çalışma sayfamız bulunmaktadır. Yazdırabilirsiniz. Konumuzun kısa özetini çalışma sayfamızdaki birinci soru ile hatırlayalım. Kesir nedir? Bir bütünün eş parçalara bölünmesi sonucunda ortaya çıkan parçaları gösteren sayıya kesir adını veriyoruz. Örneğimizi birlikte inceleyelim. Bir bütün elmamız var. 4 eşit parçaya bölüyoruz. Bir bütünün kaç parçaya bölündüğünü gösteren sayıyı kesir çizgisinin altındaki payda bölümüne 4 olarak yazıyoruz. Elma dilimlerinden bir tanesi yeniyorsa 4'te 1, iki tanesi yeniyorsa 4'te 2, 3 dilim yeniyorsa 4'te 3, 4 dilim yeniyorsa veya resim kağıdında boyanıyorsa 4'te 4 şeklinde kesir sayımızı oluştururuz. Kesirin terimlerini hatırlayalım. Kesir çizgisi, kesir çizgisinin altındaki sayı payda, kesir çizgisinin üstündeki sayıya pay adını veriyoruz. Bazı kesir sayılarında bir bütün olarak veya verildiğinde onu da tam bölümüne yazarak kesir terimlerini tamamlıyoruz. Kesir çeşitleri 1. Basit kesirler, 2. Bileşik kesirler, 3. Tam sayılı kesirlerdir. Basit kesirlerin özellikleri pay küçük, payda büyüktür. Örnekleyelim. Pay 3 ise payda 3'ten daima büyüktür. Yani payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesirler diyoruz. Bunlar birden daima, yani bir bütünden daima küçüktürler. Bileşik kesirlerin özelliklerini hatırlayalım. İki özelliği vardır. 1. Payı ve paydası eşit olan kesirler. Payı ve paydası aynıdır. Örnekleyelim. Pay 3 ise payda da 3'tür. Payı ve paydası aynı olan kesirler daima bir bütüne eşittirler. En küçük bileşik kesirdirler. Bileşik kesirin ikinci özelliği ise çocuklar payı büyük, paydası küçüktür. Örnekleyelim. Pay 3 ise payda 3'ten daima küçüktür. 2, 1'dir. Payı paydasından büyük olan bileşik kesirler bir bütünden daima büyüktürler. Üçüncü kesrimiz tam sayılı kesrin özellikleri ise bir bütünden ve bir de basit kesirden oluşmaktadır. Örnekleyelim. Bir tane bütün tam, bir de Basit kesir bulunmaktadır. Örneğin pay 3 ise paydamız 4'tür. Biz tam ve basit kesirden oluşan kesre tam sayılı kesir adını veriyoruz. Çalışma sayfasının ikinci sorusunu birlikte okuyalım. Kesirler iki şekilde okunur. Yukarıdan aşağıya 1 bölü 2, aşağıdan yukarıya 2'de 1 şeklinde okuruz. 1 bölü 2 kesrini şekille göstermek için öncelikle kaç bütüne gereksinim olduğunu işlem yaparak bulalım. Yukarıdan okuduğumuz 1 bölü 2'yi işlem olarak yazalım. 1'in içinde 2 yoktur. Yani 0 defadır. Kalanlı bir bölme olduğu için 1 bölü 2 kesri 0 ile 1 arasındadır. Bize bir bütüne gereksinim vardır. 1 bölü 2 şeklini şekillemek için, şekille çizmek için bir bütün çizeriz. Paydamız 2'dir. Bütünü iki eşit parçaya böleriz. Payımız 1'dir. Parçalardan birini seçer, boyarız ve 1 bölü 2 şeklini modellemiş oluruz. Kesir çeşidini yazınız. 1 bölü 2 kesrinde pay küçük, payda büyük olduğu için basit kesirdir deriz. Neden mi? Çünkü payı paydasından küçüktür. Kesir sayısını sayı doğrusunda gösterelim. 1 bölü 2 kesri sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında yer alacağı için bize sayı doğrusunda bir sayısı yeterlidir. 1 bölü 2 kesrinde payda 2'dir. Öyleyse 1'i 2 eşit parçaya bölüyoruz. 0 başlangıç, 1, 2. Bir bütünün kaça bölündüğünü gösteren paydayı 2 olarak tüm noktalara yazıyoruz. Paylarımızı belirliyoruz. Başlangıç 0. Birinci parça 2'de 1, ikinci parça 2'de 2 şeklinde belirtiyoruz ve sayı doğrusunda 2'de 1 noktasını işaretliyoruz. Güncel hayatta bir elmamız olduğunu düşünelim. İki eşit parçaya bölüyoruz. Parçalardan bir tanesini seçiyoruz ve 2'de 1 kesrini oluşturuyoruz. Çalışma sayfamızın 3. sorusunu okuyalım. Kesirler iki şekilde okunuyordu. Yukarıdan aşağıya 3 bölü 3, aşağıdan yukarıya 3'te 3. 3 bölü 3 kesrini şekille gösterebilmek için kaç bütüne gereksinim olduğunu hesaplamamız gerekir. Yukarıdan aşağıya okuduğumuz 3 bölü 3'ü işlemle yapalım. 3'ün içinde 3 bir defa, 1 kere 3 3, 3'ten 3 çıktı 0. Kalansız bir bölme olduğu için 3 bölü 3 kesrini çizmek için bir bütüne gereksinim vardır ve bir bütünü çiziyoruz. Paydamız 3 olduğu için 3 eşit parçaya bölüyoruz. Payımız 3 olduğu için parçalardan 3'ünü de seçip işaretliyoruz ve 3 bölü 3 kesrini şekille oluşturuyoruz. Kesir çeşidini yazınız.
3 bölü 3 kesrinde pay ve payda eşit olduğu için bileşik kesirdir diyoruz. Neden mi? Çünkü pay ve payda eşittir. 3 bölü 3 kesrini sayı doğrusunda gösterelim. 3 bölü 3 kesri bir bütüne eşit olduğu için sayı doğrusunda bir bütün bize yeterlidir. 3 bölü 3 kesrinde paydamız 3 olduğu için bir sayısını 3 eşit parçaya bölüyoruz. 0 başlangıç, 1, 2, bir de kendisi 3 ve bir bütünün kaça bölündüğünü gösteren paydayı 3 olarak tüm noktalara, böldüğümüz noktalara yazıyoruz. Payları göstermek için önce başlangıç 0, birinci parça 3'te 1, ikinci parça 3'te 2, üçüncü parça 3'te 3 şeklinde yazıyoruz ve bizden istenen 3 bölü 3 kesrini sayı doğrusunda işaretliyoruz. Güncel hayatta gösterecek olursak bir bütün pastamız var. 3 eşit parçaya bölüyoruz ve parçalardan 3 tanesini de seçip işaretliyorsak 3 bölü 3 kesrini oluşturmuş oluyoruz. Çalışma sayfamızın dördüncü alıştırmasını birlikte yapalım. Kesirler iki şekilde okunuyordu. Yukarıdan okursak 6 bölü 5, aşağıdan okursak 5'te 6. 6 bölü 5 kesrinin şeklini birlikte yapalım. Öncelikle kaç tane bütüne gereksinim olduğunu bulmak için 6 bölü 5 işlemini yapalım. 6 içinde 5 bir defadır. 1 kere 5 5, 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. Kalanlı bir bölme olduğu için 6 bölü 5 sayısı 1 ile 2 arasında yer almaktadır. Öyleyse 6 bölü 5 kesrin şeklini çizebilmek için 2 tane bütün çizelim. Paydamız 5 olduğu için her bütünü 5 eşit parçaya bölelim. Ve payımız 6'dır. Dilimleri sayıyoruz. 5'te 1, 5'te 2, 5'te 3, 5'te 4, 5'te 5. Pastamız bittiği için birinci pastamız, ikinci pastadan veya şekilden bir dilim daha alarak 5'te 6 şeklini oluşturuyoruz. Kesir çeşidini yazınız. Kesrimiz bileşik kesirdir. Neden mi? Çünkü payı paydasından büyüktür. Payı paydasından büyük olan kesirler birden daima büyüktürler ve bileşik kesri oluştururlar. Kesrimizi sayı doğrusunda gösterelim. 6 bölü 5 kesrini sayı doğrusunda göstermek için iki tane bütüne ihtiyacımız vardır. Sayı doğrusunda iki tane bütünümüzü alıyoruz ve paydamız 5 olduğu için 5 eşit parçaya bölüyoruz. 0 başlangıç, 1, 2, 3, 4, 5. Bir bütünün kaça bölündüğünü gösteren 5 sayısını her noktanın paydasına yazıyoruz. 5, 5, 5. İkinci bütünümüzü de 5 eşit parçaya bölüyoruz. Başlangıç 0, ikinci bütünümüzün başlangıcı 0, 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz. Ve bütünün kaça bölündüğünü gösteren 5 sayısını her noktanın paydasına yazıyoruz. Şimdi payları gösterelim. Başlangıç 0. Birinci parça 5'te 1, ikinci parça 5'te 2, üçüncü parça 5'te 3, dördüncü parça 5'te 4, beşinci parça 5'te 5. 1 kere 5, 5 gördüğümüz üzere. Altıncı parça 5'te 6, yedinci parça 5'te 7, sekizinci parça 5'te 8, dokuzuncu parça 5'te 9, 10. parça 5'te 10. 2 kere 5, 10 şeklinde doğru sıraladığımızı göstermektedir. Bizden 6 pay istediğine göre, 6 bölü 5'i istediğine göre sayı doğrusunda 6 bölü 5 noktasını işaretliyoruz ve sayı doğrusunda gösteriyoruz. Güncel hayatta kullanacak olursak iki tane bütün pastamız var. Her bütünleri 5 eşit parçaya bölüyoruz ve parçalardan 6 tanesini seçip yiyoruz veya boyuyoruz. Çalışma sayfamızın son alıştırmasını yapalım. Kesirler iki şekilde okunuyordu. Yukarıdan okuyacak olursak 1 tam 1 bölü 2, aşağıdan okuyacak olursak 1 tam 2'de 1 deriz. 1 tam 1 bölü 2 kesrinin şeklini oluşturalım. Burada kaç bütüne gereksinim olduğunu bulmak için işlem yapmaya gerek yoktur. Çünkü başında 1 tam vardır. Birden sonra 2 gelecektir. Öyleyse 1 tam 2'de 1 kesri 1 ile 2 arasındadır deriz ve 2 tane bütün şekil çizeriz. Birinci bütün şeklimiz tam olduğu için hiç bölmeden seçip boyarız. İkinci bütünümüz ise payda 2 olduğu için 2 eşit parçaya böleriz ve payımız da 1 olduğundan bir tane bir dilimi seçip boyarız ve böylece 1 tam 1 bölü 2 kesrini oluştururuz. Kesir çeşidini yazalım. Kesir çeşidimiz tam sayılı kesirdir. Çünkü bir tam bir de basit kesirden oluşmuştur. Bir tam 2'de 1 kesrini sayı doğrusunda gösterelim. Bunun için iki tane bütün sayıya ihtiyaç vardır. Birincisini hiç bölmeden seçip ilerleriz ve bir tam deriz. İkinci bütünü ise paydamız 2 olduğu için iki eşit parçaya böleriz. Burası başlangıç. 1, 2. Evet. 1 tam 2 her noktayı 1 tam 2 paydamız 2 olduğu için 1 tam 2 şeklinde belirtiriz. Şimdi payları yazalım. Burası başlangıç olduğu için ikincinin 0 diyoruz. 1 tam 2'de 1 pay, 1 tam 2'de 2 pay şeklinde noktalarımıza karşılık gelen kesir sayılarını yazarız. Bizden istenen 1 tam 2'de 1 olduğu için sayı doğrusunda işaretleriz ve 1 tam 2'de 1 şeklinde gösteririz. Güncel hayatta iki pastamız olduğunu düşünelim. Birincisini hiç bölmeden bir tam şeklinde yazarız. İkincisini ise iki eşit parçaya böleriz ve bir tanesini seçeriz ve böylece 1 tam 2'de 1 şeklinde kesir sayımızı oluştururuz. Çocuklar bugünkü konumuzda neler öğrendik? Kesir çeşitlerini öğrendik. Basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir ve bu kesirlerin sayı doğrusunda nasıl gösterildiğini anlattık. Şimdi çocuklar konuyu tam öğrenmeye gerçekleştirmek için videoyu sessize alınız. Öğrendiğiniz konuyu tekrar izleyiniz. Sesli olarak velinize, arkadaşınıza ve kendinize anlatınız.